Evet, merhaba arkadaşlar. Bu benim arkadaşım Ece.
Dur yapayım da.
Arkadaşım Ece.
Evet. Memnun oldum.
Beraber sizlerle birlikte gözü kapalı bir makyaj videosu çekeceğiz.
Ben de bağladım saçlarım böyle gelmesin diye zaten. Neyse.
Evet, rezil olun Ece şu an. Bu benim bebeklik arkadaşım. Kendini tanıtmasını istiyoruz. Tanıtmanı istiyoruz.
Ben Ece, Melisa. Zaten benim de bir kanalım vardı hani ama vardı.
Vardı.
<laughs> Ama şimdi kullanmıyorum açıkçası ama video attığım bir tane daha kanalım var. Ona da bakabilirsiniz.
Kaç yaşındasınız?
12.
12. Ben de aynı yaşta.
Hayır, sen 13 yaşında değil misin? 7'ye gidiyorsun.
Bacım sen 11'sin, ben 13'üm.
Ben 11 değilim. Yok artık. Ben 12'yim. 6. sınıfa gidiyorum.
Sen 12'sin artık. Yeter. 2013, 2003 sayma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bak 15, ben 12'yim. 16'da 13'e gireceğim. Sen de şu an 11'sin.
Ay işte 12'de. Ben 12.
Sabır ya sabır sabır.
Ben herkes 12 dedim.
Herkes 12 dedin. Olmayan yaşını diyorsun şu an. Neyse, bunu hiç tartışmaya gerek yok.
Tamam neyse.
Kaça gidiyorsun?
6.
6'ya gidiyoruz zaten, söyledi az önce.
Hı.
Hangi okul?
Mustafa Kemal.
Ben de Hasan Arap İpekçi Ortaokulu söylemiş miydim bilmiyorum. Daha önceki videolarımda. Evet, sizlerle birlikte ilk ürünlerimizi tanıtacağım. Ondan sonra neler kullanacağımızı tanıtacağım. Ondan sonra yüzümü bağlayıp başlayacağız video çekmeye. O zaman ürünlerimizi tanıtmaya başlayabiliriz. Evet, ürünlerimizi tanıtıyoruz.
Evet. 5 parça ürün kullanacağız.
Hem ayrıca bu sadece benim videom. Yani ben onları makyaj yapacağım. Bir tane daha video çekeceğiz. İki tane video olacak. Ben de bunu yani YouTube'a atacağım. İki tane video olacak. Yani hem benim videom gözü kapalı hem onun videosu olacak ki aynı olacak. Yalnız bizim bu 5 tane malzemelerimizi ben kullanırsam o kullanamaz. Yani ben de bunları seçtim, o kullanamayacak. Evet, hemen ürünlerimi tanıtmaya başlayalım.
Tamam sırayla.
Evet, bu ürünüm bu Allah işte bu allık fırçası.
Allık fırçası.
Evet, bu kalem. Tamam. Bu açayım. Okuyorum, maskara değil de. Maskara evet yedim mi?
Extreme.
Yedim mi?
Extreme değil mi?
Böyle <laughs> extreme. Bu Golden Rose'un
Eyeliner değil mi?
eyeliner'ı. Bu Şeyimiz bir kapatıcı bir şey. Evet, bu 5 tane ürünümüzü tanıttık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sırada benim gözlerime geldi. Haydi hayırlısı.
Ben kapatayım dur.
Şimdi sizlere bu, ay göremiyorum. Gerçekten.
Bir dakika saçını yapayım. Hı.
Ama sen ürünleri karıştıracaksın, ben seçeceğim.
Fazla sıkma. Ya benim karanlık korkum var.
Sık ya.
Sıkayım mı? Tamamdır. Bir dakika ya benim çok.
Hadi hadi hemen gel, bir şey oluyor, süre gidiyor. Yani selam.
Evet başlattım.
Ay evet başlayalım. Ürünleri karıştır, ben bir tane seçeyim. Kendi elimi falan da mahvediyorum yalnız. Karıştırdın mı? Allah'ım yardım et, yardım et, yardım et.
Karıştırdım, seç bakalım. Bismillah. Ay.
Bu ne? Bakayım. Bu ne arkadaşlar, görüyorsunuz galiba.
Şu an görmüyorum artık. Göstereyim.
Görünen.
Heh.
Evet.
Gördünüz.
Bu rimel.
<laughs> Ama dur getir.
Neredesin? Şu an neredesin?
Getir. Getir.
Neredesin? Ay ben istediğim yere sürürüm kardeşim.
Buradayım. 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 Buradayım.
Yüzün nerede?
Ay. <laughs>
<laughs>
Dur ellemiyorum.
Yüzün nerede?
Buradayım.
Yüzün nerede? İki gözü. Herkes görüyor değil mi orada?
Evet. Bakayım. Evet.
Dur. <laughs> Abi şu an nereye sürüyorum hiç farkında değilim. Ama söylemiyorsun güzel güzel.
Hı hı.
Nerede? Diğer tarafa. Tamam. Susuyorsun. İnşallah elim berbat olmuştur ama. Karıştır. O şeyi hayır.
Tamam karıştırdım. Tamam karıştırmam.
Tamam mı?
Ay.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Kalem. Buradan anladım arkadaşlar.
Evet.
Ay elim bir şey olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Dur. Alta söylüyor değil mi kalem?
Tabii ki.
Şu an nereye sürüyorum hiç farkında değilim. Gel gel.
Tamam.
Aynadan bakmam lazım.
Bakma ya. Sakın söyleme. Bana bir şey çaktırma. Ben çok şey olurum öyle. Evet, şimdi bu kullandıklarımı ayır rimelle kaleme.
Hı hı, ayırayım. Ayırdım.
Ve diğerlerini karıştır.
Ah.
Ne? Bu ne? Eyeliner.
Hı hı. Kapattım. Şöyle yap. Hah.
Heh.
Görünmesin. Aç.
Nerede gözün? Nerede? Heh. Diğer gözün nerede?
Burada. Ay, tam şurada şurada.
Heh. Diğer gözün değil mi? Görüyor mu herkes?
Evet.
Kötü bir halde olduğunu eminim herhalde. Bu onun kapağı değil mi?
Evet. Dur. Kapat. Heh.
Onu da ayır.
Tamam. Ay, iki tane kaldı. O da zaten aldık.
Bir dakika, şunu da koyuyoruz araya. Arkadaşlar.
O da.